Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soğuk sıcak oynuyoruz.
Ve bunu saklıyoruz.
Hemen ablam kameram.
Evet. Şimdi Rüzgar gözünü kapatacak. Arkasını dönecek. Yastıkla gözünü kapatacak. Ben de bunu saklayacağım. Bu da bu arada pimpon topu.
Tamam hadi saklayın bak.
Şimdi dön bakalım arkana. Sakın bakma. Bir gözüm sende. Bir dakika.
Sana bakalım.
Rüzgar ama gözünü kapat. Neden görüyorsun? Neyse. Hadi aç bakalım.
<laughs>
Masada olduğumu görmüş arkadaşlar.
Görmedin ki.
Nereden biliyorsun o zaman?
O zaman böyle buraya gittiğini şöyle diyeyim. Şunun içime saklamadın değil mi?
Hayır. O babamın iş çantası. <laughs> Ver hadi. Bak sakın bakma.
Bir puan aldım.
Ben şimdi bir tane bandana getireceğim.
Bir puan aldım.
Tamam. Şimdi Rüzgar'a şu bandanayı götüreceğim. Rüzgar. Rüzgar. Tak şunu.
Ya ben bantı sevmiyorum ya. Benim gözümü rahatsız ediyor.
Tak hadi.
Ne yapıyorum de?
Gözünü buraya bir şey yapıyorsun. Kapat.
Ne yapıyor? Hayır sen ne yapıyorsun?
Ben şimdi saklayacağım bunu.
Hayır bir şey yap elinle böyle.
Ne yapıyorum?
Sallıyorsun.
Tamam, salladığımı çok da görmene gerek yok. Tamam.
Nasıl yaptın?
Şöyle yaptım.
He.
Tamam hadi. Hayır öyle değil. Öyle değil.
Böyle mi?
Hayır. <coughs> Bak <coughs> şuraya <coughs> bak şuraya kafanı koy.
Nasıl ya? Tamam.
Bandanayı tak ama. Tamam şöyle rüzgarı kaplayalım. Şuradan çünkü kay biraz kay. Heh. Tamam bak. Asla hiçbir şey görme, tamam mı?
Buradasın şu anda.
Neredeyim?
Benim yanımdasın.
Tamam.
Çok uzaklaşmış. Yine masaya gidiyor da.
Allah düştü mü?
Sakladım mı?
Açma gözünü sakın, daha saklamadım.
Hani sakla artık ya.
Tamam, sakladım. <laughs> Düştün.
Böyle çıktı.
Aç bandanayı. Ver bana bandanayı. Hı.
Yine aynı yere saklamış. Nereye saklamış ya bu?
Şu anda soğuksun. Ben bu arada soğuk sıcak demeyi unuttum. Şu anda soğuksun.
Ha. Şimdi.
<laughs> Soğuksun.
Şimdi.
Soğuk.
Şimdi sıcak.
Hayır, soğuğum. Hayır, soğuğum diyorum, soğuksun. Soğuksun Rüzgar'cığım.
Soğuk ya.
Buralar soğuk, kaç kere söylemem gerekiyor. <laughs>
En son buraya bakmayı unuttum.
Yere atma ama.
O yüzden şöyle baktım.
Al onu.
Bir de bunlara saklıyorum.
Ver. Al.
İşte.
Al şu göz bandını.
Ben bakmadım ki, hissettim az önceki. Ne?
Aferin. Allah.
Arkadaşlar bundan sonra başka bir video daha çekeceğiz.
Ne videosu?
Bir video çekeceğiz ya.
Tamam.
Arkadaşlar sürpriz olsun.
Tamam. Ben şimdi şu yastıkla seni böyle kaplıyorum. Şu elimde pimpon topuyla sadece 3 parmağımla bir şey yapabiliyorum.
Böyle avucunla tut.
Onu ben de biliyorum.
Neredeymiş bu?
Rüzgar. Bakma ama.
Bilmiyorum ki. Neredeymiş bu? Aa, yanımda. Uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor. Şaka nasıl gidiyor? Şaka yaptım bilmiyorum.
Sakladım.
Neyim?
Ilıksın. Yere atma.
Gel buraya.
Ver.
Al.
Hı. Göz bandını takmayı unutma.
Ne?
Göz bandını tak. Bak şurada tam. Tam şurada göz bandı.
Gözlerini oldu.
Burada. Hadi tak.
Ben bir şey görmüyorum burada.
Tamam ama yine de gözünü yastığa göm.
Of ya.
Gömeceksin.
Al görmüyorum.
Bu gömmek mi? Şöyle oh.
Al görmüyorum.
Ay özür dilerim. Rüzgar'cığım şuraya geçer misin?
Vallahi görmüyorum. Ne yapıyorum de?
Şu örtüyü sana <laughs> örteceğim.
Aa, vampir olacağım. Yine vampir. Vampir, vampir, vampir.
Evet. Rüzgar bunu nedense olmayı çok seviyor. Vampir oluyor her zaman. Arkadaşlarla vampir böyle oynuyoruz. Hep Rüzgar'ı ben böyle baştan aşağı böyle yapıyorum.
Anne ben vampir olmak istiyorum.
Evet. Hem vampir görünümlü. O vampiri seçen kişiye de işte ben vampir görünümlüyüm. Tam vampir olmak istiyorum falan.
Vampir olunca böyle çıkıyor.
Tamam açma artık, o kadar şey yaptım. Aa.
Vampir köylü oynuyoruz hakikaten.
Ya arkana dön, arkana arkana. Ha. Videonun yarısı seni saklamakla geçti. Ha, tamam dur böyle. Sakın. Sakın.
Hiçbir şey bilmiyorum. Ama abla, Kaya'yı hatırlıyor musun Kaya?
Hı. Evet.
Onu ben yine iki kere kucağıma aldım.
Aferin.
Burada dört gözle beni bekliyor. Abla saklayabilir miyiz? Onun nefesim tükeniyor. Sakladın mı artık?
Allah çekemedim ya. Ne güzel çekecektim. Rüzgar şu anda senin baktığından acayip çok şüpheleniyorum ki. Tabii ki de bakıyorsun.
Bakmıyorum.
Bakıyorsun. Evet, video süremiz bitiyor yalnız. Çok az kaldı. O yüzden bir arkadaşlara görüşürüz der misin?
Görüşürüz arkadaşlar.
Düzgünce de.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir de like atmayı unutmayın. İlk
Like, abone ve yorum atmayı lütfen unutmayın.
başta söylemeyi unuttum. Görüşürüz.
Görüşürüz.